Hiç sustuğunuz veya konuştuğunuz için pişmanlık duydunuz mu?
Ya olmuştur. Yani keşke söylemeseydim dediğim böyle çok hatırlamıyorum. Ama oldu tabii canım, oldu da. Ne var onu hatırlamıyorum ama. Yani ya bir şey diyeyim. Yani biz sonuçta şimdi ben mesela hep televizyonlarda işte yazar yazar mesela altı Can Ataklı yazar. Ya kardeşim bak yazar yazma. Yazar yazma. Ben gazete yazarım. Yani biz günü konuşuyoruz.
Gazeteci.
Onun için bugün söylediğimiz bir şey bir ay sonra, 2 ay sonra o hükmünü kaybedebilir ya da yanlış çıkabilir. Benim çok şükür öyle olmadı. Tabii tahminler var. En çok şeyde dalga geçerler. Seçim tahmini. Ya ben seçim tahmini yapmıyorum. Fal bakmıyorum ki. Ben genel havaya bakıyorum. Diyorum ki Erdoğan zora düşer bu seçimde. Kaybeder. En son seçimde ben kesin kaybedeceğine inanıyordum. Ayrıca da bir şey diyeyim. O günden bu yana, yani 2023 seçimlerinden bu yana ben seçimin muhalefet tarafından kazanıldığını ama böyle açıklandığına inandığımı hep söylüyorum. Yani çünkü ortada rakamlar var. Gördük 3 milyon yabancı seçmen var. Bunu izah edemiyorlar. Bir takım köylerden ki 7 bin köy. Bunu da saptadık. 7 bin köyden 2,5 milyon oy geldi ya.
Az değil.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan, genel seçimde ise yarısı MHP, yarısı AKP. Ve tornadan çıkmış gibi, matbaadan çıkmış gibi yani. Yani hiç hata yok, bir tane parmak basan yok. Hepsi imzalı, basmışlar tam güzel noktaya.
Peki son soru olarak şunu sorayım size. Size ben gazetecilik yapacağım diyen gençlere <laughs> ne söylersiniz, ne tavsiye edersiniz mesleki anlamda bizi dinleyen?
Şimdi bugünümüz için yapmayın diyorum.
Evet. <laughs> Öyle mi, yapmasınlar mı?
Yani bir, para kazanamazsın diyorum. İki, zannettiğin gibi öyle her şeyi yazarım, çizerim, anlatırım. Yani bunları unutun. Mümkünse başka iş yapın diyorum. Yani çünkü gazetecilik alanı kalmadı. Gazetecilik yapılmıyor ki. Artık muhalefette de yapılmıyor. Hani bizim anladığımız, bizim yaptığımız çok harikaydı demiyorum bak. Bir sürü yanlışımız var. İktidarlarla oynamaya kalktık. Oldu mu bunlar hep? Yani iş dünyasıyla efendim işte şeyler oldu reklam için. Yani kötü işler de oldu. Ama haber konusunda çok daha özgürdük, çok daha rahattık. Yani şimdi böyle bir imkan yok. Kimse gazetecilik yapmıyor. Ayrıca gazeteciliğin tanımı da bozuldu. Yeni bu gazeteciler yani soru sormuyorlar. Soru sormanın Doğru olduğunu bile anlamıyor. Tuhaf geliyor. Ya bu soru niye soruluyor diye. İşte Cumhurbaşkanı'nın uçağında yaşıyoruz. Yani uçak kalkarken Dışişleri Bakanı olan kişi diyor ki Kaan uçaklarının motoru yok diyor. Vermiyorlar diyor. Bir tane gazeteci uçakta ne gidişte ne dönüşte sormuyor mesela. Yani çünkü öyle bir şey yok zaten. Soru yok. Soruları flash belleğe veriyorlar. Bunu sordunuz, bunlar da cevapları diyorlar filan. Şimdi o zaman tabii aşağı doğru gittikçe muhabirler filan şeyi yok. Kes yapıştır. Güvenlik kameraları var sağ olsun. Dikkat edin. Yani bizi izleyenler de dikkat etsinler. Her kanalda özellikle bu daha şey hani ne diyorlar merkez medya mı? Onların haber. Devamlı güvenlik kamerası. Motosiklet arabasıyla çarptı. Tır bilmem ne. Devamı yok ama. Öldü mü? Kaldı mı? Ne oldu? Suçlusu var mı bunun? Niye? Çünkü kes yapıştır. Güvenlik kamerasında gördüğünü koy. Al sana haber. Ya da şirketin gönderdiği ya da şeyin gönderdiği. Mesela bu iktidar şöyle bir şey yarattı. Dedi ki resmi olmayan hiçbir açıklamaya itimat etmeyin. Ondan sonra da el altından başka haber koymayacaktı. Ben açıklayacağım. Şimdi böyle olduğu zaman gazeteci görüyor. Bana ne kardeşim resmi açıklama? Ben depreme gideceğim. Resmi açıklamaya kadar ölü sayısı söyleyemeyeceğiz. Aynısını yaşamadık mı Kartaltepe yangınında? Öyle bir baskı yaptılar ki Erdoğan açıklama yapıncaya kadar biz biliyorduk orada 50'nin üzerinde insan öldüğünü. Hiçbir televizyon veremedi.
Şu anda da o haber mesela hiç oldu yani hani hiç.
Mahkum ettiler. Yani doğru yanlış. 60 kişi öldü ya.
Dediğiniz gibi şu ne oldu deyip şu anda dava duruşma şu aşamadan sorumlular şu aşamada gibi yok yani.
Bakın onlar bitti mesela. İçişleri Bakanı bir dönem hatırlayın böyle 150 kadar falan çete operasyonu. Her gün işte şu çete bu çete. Bir tek gazeteci bile bu çeteler ne oldu? Yargılamaları yapıldı mı? Ya haber içeride duruyorlar mı? Salındılar mı?
İşte 4 sene falan oluyor. Haberleri ben girmiştim. O zaman ajanstaydım ben. 4 sene falan oluyor. Her gün kalkıyordum şey haberi giriyorum. 150 kişilik <laughs> operasyon yapıldı işte şafak operasyonu.
Yapıldı. Peki sonra?
Yok sonrası.
Sonrası yok çünkü bir polis adliye muhabiri diye bir şey vardı. Nefes aldırmazlardı ya. Polis böyle polis adliye muhabirinden çekinirdi.
Yani
Aman yanlış bir şey olacak diye. Şimdi hiç. Ve gazetecinin beynine girdi. Yani resmi açıklama dışındaki haber değil diye bakıyor. Yeni genç muhabirler. Abi açıkladı mı diyor İçişleri Bakanı. Açıklıyor. Tamam o zaman. İşte yaşadık diyorum ya. Sırf Ankara'daki bir tören düzenleniyordu. Şenlikli bir tören olacak. Ona gölge düşmesin diye resmi açıklama gelmeden yayınlamayın dediler. İşte bir ölü falan diye geçiyordu. Halbuki oradakiler söylüyor artık bir kısmı dayanamadı. İşte Halk TV'de falan. Henüz açıklayamıyoruz resmi açıklama olmadığı için ama filan diye.
falan.
Sonra 60 ölü çıktı oradan.
Böyle bir gazetecilik yok. Yani adam işte İngiltere'de ya uçak gemisi gidiyor bilmem nereye vuruyor. Devlet gizlemeye çalışıyor. Tak, hem de BBC, yani kendi devlet kanalı gibi. Haber haberdir kardeşim, çakıyor. Amerika'da aynen. Mesela Trump da şimdi onu uygulamaya çalışıyor. Azarlıyor gazeteciyi. Böyle aptal soru mu olur diyor.
Trump
Yürü git yapıyorum ben. Bana burada bile takılıyorlar. Abi seni hala almadılar mı? En sonunda diyorum ki kardeşim beni alırlarsa bayram mı açacaksınız? Ne bu her gün soruyorsunuz? Abi millette de böyle bir şey oluyor. Şimdi delilik mi cesaret mi? Şimdi ikisini de söyleyemem. Ben dikkat etmeye çalışıyorum. Yani bir şekilde en azından kendi bildiğim hukuk çerçevesi içinde bana burada suç işledin diyemeyecekleri şekilde yayın yapmaya çalışıyorum. Buna rağmen bazen aradan bir cümle çekip linç kampanyası açıyorlar. Abuk sabuk şeyler oluyor. Yani mesela işte askeri hastaneler niye kapandı kardeşim, yanlıştır diye anlatıyorum bir de. Kimden anlatıyorum? Ben çok bildiğimden, ben tıp bilgim yok ki ama yani askeri hastane doktoru anlatıyor. Diyor ki normal bir doktor diyor askerde yaralananın psikolojisini bilemez diyor. Adamın kolu kopmuş, bacağı kopmuş, geliyor. O ona normal trafik kazasında bacağı kopan adam muamelesi yapıyor. Halbuki askeri doktor öyle değil diyor. Bu bir. İki, askeri tıbbın bir özelliği var. Savaş doktoru bunlar. Ve her birliğin başında bir tane sıhhiyeci vardır. Yaralanana anında şey. Bunu sen normal hemşireye falan yaptıramazsın. Bunu söyledim diye halkı kin ve nefrete götürmek, devleti zaaf içinde göstermekten dolayı dava açtılar ve siyasi yasak istiyorlar. Tam mahkemeye gittiğim gün Bahçeli dedi ki askeri hastanelerin kapanması dedi çok kötü. <laughs> Bu dedi vicdanımız bunu kaldırmıyor, derhal açılmalı. Şimdi davayı ertelediler Şubat'a. Şubat'a kadar belki asker hastane benim dava düşecek. Bahçeli entübe oldu demiş. Mi desem bir şey olmayacak. Direkt entübe dedim. Çünkü bilgi oydu. Ameliyat edilmiş entübe zaten her ameliyat edilen entübe oluyor. Vay efendim şey, gittim savcıya dedim ki ne olacak? Dedi ki böyle demişsiniz. Tamam dedim. Yani beni buraya çağırdığınıza göre herhalde Bahçeli entübe değil diye bir doktor raporu. Yok CİMER'den geldi dedi. Nasıl dava açacaksınız dedim. Bu bizim sorunumuz dedi. Çıktım dışarı. Bekliyorum. Tabii baktım polisler doluştu etrafıma. Lan ne oluyor? Mahkemeye sevk. Yani sonra neyse avukat geldi dedi ki adli kontrol ve yurt dışı yasağı isteyerek göndermiş. Rahatladım hani tutuklamayız. Gittik. Lan yurt dışı yasağı. Bahçeli entübe dedim diye bana niye yurt dışı yasağı koyuyorsun kardeşim? Bir 15 gün sonra kaldırdılar.
ne kadar İyi bari.
15-20 gün sonra kalktı.
İyi bari.
Hatta ben tatildi, yaz tatiline gideceğim. Lan dedim ki haftada neyse bir gün, bir 15 gün İstanbul'dan uzaklaşacağım. Ne yapacağım?
Oturdum yazı yazdık işte şeye. Yani şu tarihte şurada olacağım filan diye. Neyse onu dilekçeyi vermeye gittiklerinde yazı işleri demiş ki adliyede. Aa demişler biz de şimdi yazısını yazıyorduk. Can Bey'in yurt dışı yasak. Çünkü onlara da saçma gelmiş sonunda. Çünkü ben YouTube'da bana söyledim ya, dedim ki Bahçeli'ye entübe dedim diye niye yurt dışına kaçayım ya.
Yani böyle şey değildi yani. Kadar yani.
Ha, böyle abuk sabuk şeyler var. Bir şehit babasına hakaret. Ben çelenk parçalıyor adam. Ben de diyorum ki yani şehit babası olunca bir şey olmuyor diyorum. Eline bunu veriyorlar. Seni kullanıyorlar diyorum. Vay! Bütün o şehit dernekleri filan ayağa kalk. E peki Milli Savunma Bakanı böyle yaptı kadına. Dedi ki şehit anası olunca bir şey olmuyorsun sen dedi. Böyle parmak. Ya açsanıza dedim anneciğim. Bak esas o söyledi. Ben bir şey demedim ki. Oradan da ceza verdiler. Onun için yani çare yok. Ben asla hiç cesur gazeteci falan kabul etmiyorum. Ben işte burada konuştuğum gibi konuşuyorum ya. Ha buna rağmen bir şey yapacaklarsa elle gelen düğün bayram.